Merhaba arkadaşlar. Dizinin final olmasını istemiyorsanız ve ayrıca Halil ile Zeynep aşkı bitmemeli diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dizimiz final mi olacak? Diziden kim ayrılacak? Zeynep ölecek mi? Hakan ve Gülhan aşkı nasıl başlayacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümüne geçelim. Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde dizideki gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkacak. Çünkü Halil ve Gülhan, Tekin'in kötülüklerini sonunda görecek ve onu hayatlarından çıkaracak. Bu sayede dizide harika sürprizler ortaya çıkacak. İlk başta Gülhan ve Hakan aşkı ortaya çıkacak. Ardından Gülhan, Hakan ile evlenip hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ayrıca Songül'ün işbirlikçisi olan adam Halil'in yanına gidip tüm gerçekleri Halil'e anlatacak. Bu adam Halil'e Songül bir katildir ve senin Zeynep'ten ayrılman için planlar yaptı diyecek. Böylece Halil, Songül'ün yalancı ve katil olduğunu öğrenip onu tutuklatacak. Ayrıca Songül bir de katil olduğu için ayrıca ceza alacak. Çünkü Songül geçmişte Ömer'i öldürdü. Yakında bu gerçekler ortaya çıkacak ve Songül'ün sonu gelecek. Zeynep ise her geçen gün Halil'i affetme taraftarı olacak. Bunun sonucunda ise Zeynep, Halil'i affedip bağrına basacak. Yani sonunda dizimizde güzel sürprizler başlayacak. Halil ise Zeynep ile gerçek bir şekilde evliliğini sürdürecek. Yakında Halil ve Zeynep'in aşkının ürünü olan bebeklerini de bu sayede göreceğiz. Selma ve Eren'in mutlu yuvası bir bebekle taçlanacak. Özellikle Eren baba olacağını öğrenince çok mutlu olacak. Diziyi ilgiyle seyreden seyircilerimiz artık dizinin hafta içi her gün yayınlanmasını istiyor. Ama dizimiz maalesef hafta içi her gün yayın yapmayacak. Çünkü dizimiz Haziran ayında final edecek. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Rüzgarlı Tepe adlı dizisi Haziran ayında bir değişiklik olmazsa final edecek. Dizinin final olmasıyla seyirciler bu durumdan memnun kalmayacak. Çünkü seyirciler Halil ve Zeynep aşkını dizide görmek istiyordu. İnşallah dizimiz final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Peki sizce Zeynep ölecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.